Sadettin Bey çok açık söyledi. Yani kullanmadım kardeşim diyor. Benim maddeyle işim olmadı diyor. Bırak kullanmayı diyor. Kullanılan ortamda bile bulunmadım diyor. Bu çok net bir beyandır, tamam mı?
Tabii.
Yani karşında bir adli tıbbın tırnak içinde tartışılmayacak bir tespiti var. Ve bunun karşısına gitti lisanslı bir kuruma gene örnek verdi ve saatler sonra tekrar gözaltına alındı. Bilmiyorum bu racon içinde. Yani ben adliye muhabirliği yapmadım.
Hı hı.
Evveliyatımda yok. Yani adliyenin, oradaki ilişkilerin, avukat, savcı, hakim ilişkilerinin, dava süreçlerinin içindeki farklı dinamiklerin birbirlerine verdiği mesajlar olabilir. Yani Sadettin Bey'in mesela gidip bağımsız bir kurumda örnek vermesini o biraz önce bahsettiğim yorumcular meydan okuma diye yorumladılar.
Evet, öyle yorumladı.
Öyle midir değil midir bilmiyorum ama
Sence öyle mi? Nasıl düşünüyorsun bu konuda?
akşamına kulüp binasında gözaltına alıyorsun. Başka şey düşünebilir misin yani?
Hayır, yani şöyle de bir durum var. Mesela bu uyuşturucu.
Yani bak, yurt dışı yasağı, yurt dışından gelen adama yurt dışı yasağı koyuyorsun. Mantıklı mı? Ondan sonra işi yeri, işi belli, süreci belli, nerede olduğu belli. Büyük bir kulübün başkanı, delil karartma diyorsun. Karartabileceği delil yok. Zaten bunları mevcut delillerden yapıyorsun. Hangi delili karartacak ya? Evine gitmişsin, yazdığına gitmişsin, işte yazışmalar elinde, manası nedir? Çünkü Sadettin Bey'in okullar yaptırdığını biliyoruz. Spor salonları yaptırdığını biliyoruz. Kız yurtları yaptırdığını biliyoruz. Eğitimi, modern eğitimi, bilimsel eğitimi savunan açıklamalar yaptığını biliyoruz. Yani sadece spor kulübünün başkanı değil Sadettin Saran. Ya da bir yayıncı kuruluşun ortağı değil. Aynı zamanda kamu için, yani servetini kamu içinde harcayan, yönlendiren bir tarafı, bir kişiliği var.
Hayır.
Ve eğer bak şey olmasaydı, Fenerbahçe camiasının, taraftarının o birlikteliği, o tepkisi ve biraz önce bahsettiğimiz endişelerden dolayı net bir duruş olmasaydı, ne dedi Genelkurmay Başkanımız? O kumpas sürecinde içeri alınmıştı. İlker Başbuğ. Ne dedi? Sarı lacivert bir duvara çarptılar dedi.
Evet.
Fenerbahçe camiası olmasaydı, Fenerbahçe taraftarları olmasaydı dedi, bu işler başka yöne gidebilirdi dedi. Aynı şekilde sarı lacivert bir duvar kuruldu. Abi süreç gitsin, kimse yargılanmasın demiyoruz ki zaten. Ne diyor Fenerbahçe taraftarı? Biz burada kaç tane yayın yaptık. Ne dediler abi? Kara borsa var, hiçbir şey yapmadınız. Yasa dışı bahis reklamı var, hiçbir şey yapmadınız.
İşte açıktan ödenen paralar var. Hiçbir şey yapmadınız. Doğru mu? 3 Temmuz kumpası kuruldu bize. Ne hakkımızı verdiniz, ne davalardan sonra bir şey yapmadınız. Düşün bu psikoloji içindeki insanları böyle bir durumda her şey doğrudur, kontroldedir inandırabilir misiniz? Ben beyana inanırım. Saadettin Bey kullanmadım diyorsa kullanmamıştır abicim. Yönetim kurulu üyelerimiz dün bir açıklama yaptı Fenerbahçe'nin. Dediler ki yanıltıcı pozitif. İlaçtan olabilir, öpüştüğü bir insanla olabilir, bulunduğu bir ortamda bulaş olabilir, tamam mı? Farklı farklı nedenler olabilir. Yani bunun pozitif çıkmasını gerektirecek, belirtecek. Sonuçta öteki tahlilinde, verilen tahlilinde sonuçlarını bekleyeceğiz. Sadettin Bey de bekleyecek.
Evet, onu da göreceğiz. Ki
Oradan çıkan sonuç onun dediği gibi ise muhtemelen öyle yürür. Savcıya diyecek ki bak benim buradaki sonucum da çıkmadı. O zaman savcı da diyecek ki prosedür oymuş. Bir üst kurumu varmış adli tıbbın. Savcı da o zaman şunu diyebilir.
o zaman bir daha.
Üst kuruma ya şunu bir daha bir bakın diyebilir. Yani muhtemelen onun peşindeler. Ama Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe camiasının, işte eski yöneticilerin hepsi tebrik etmek lazım. Ali Koç'u, Hulusi Belgü'yü, hiç yanından ayrılmadılar. Bu şeyi, verdiği görüntü, verdiği duruş, gösterdiği duruş, davanın önceki şüphelilerine yapılan uygulamayı yaptırtmadı. Musaba transferinin iki önemli şeyini izleyeceğiz. Dinamini ya da getirisini izleyeceğiz. Bir, Musaba sol ön oyuncusu. Sende kim var sol ön oyuncusu? Kerem var. Musaba gelip o rekabete girdikten sonra Kerem'in performansı yükselir mi? Kerem'e o rekabeti tattırmak lazımdı bir kere. İkincisi işte 60'ta Kerem'i alıyorsun. Yok Nene'yi alıyorsun, yok Oğuz'u oraya alıyorsun. Bir sürü değişiklik oluyor. Orada bir alternatif yaratmak çok önemliydi. Musaba kulübede bile otursa. Sadece bak 18-29 Ocak arası 4 tane maçı var Fenerbahçe'nin. İkisi lig, ikisi Avrupa. Yani 11 günde 4 maç. Yani sadece o seri için bile orada rotasyonda sağlıklı diri oyunculara ihtiyacım var. O nedenle stratejik bir de transfer yaptılar. Genç bir oyuncu, adam eksilten bir oyuncu, direkt kaleye giden bir oyuncu ve şey olarak da baktığımız zaman akıl olarak da Fenerbahçe takımında işte arkasına ona pası kim atacak? Asensio atacak. Talisca atacak. Alvarez atacak. Fred daha kaliteli ayaklardan pas alabilecek. Daha akıllı paslar olabilecek ona gelecek maç içinde. Dolayısıyla Samsunspor'daki verimini arttırabilir. Ama bu tip oyuncularda şu vardır. Hepsinde vardır bu. İşte Nene'de de yaşıyoruz onu. Büyük takım bir kırılma noktasıdır. Yani bir aşamayı geçmesi lazım genç oyuncunun. O büyük takım oyuncusu olması lazım. Bizim şurada Musaba bu maçı alır diye konuşmaya başladığımızda zaten olmuştur. O şeyi mesajı verdi yani. Şimdi iyi bir transfer yaptılar. Genç bir oyuncu aldılar. Satabilecekleri bir oyuncu aldılar. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin kulüp olarak, camia olarak Sadettin Saran'ın yaşadığı süreçteki gösterdiği aksiyonu transfer masasında da göstermesini beklerim.
Bir birleşmeden bahsediyoruz.
Aynen. Gerçek destek, gerçek birleşme, gerçek yumruklaşma odur. Şimdi sen bir taraftar olarak bugün Çağlayan'a gelebilirsin. Ben gelebilirim. Orada bağırabiliriz. Ama Fenerbahçe'nin kendi şeyi içinde, kulüp bünyesi içinde öyle lider karakterleri var ki onlar peşlerinden binleri getirirler. On binleri getirirler. Etrafa koyarlar. Kim bu? Aziz Bey. Kim bu? Ali Bey. Kim bu? Bir kampanyayla işte 10 bin imza topladı. Hakan Bilal Kutlualp. Kim bu? Belki Hakan Safi.